Aa! Ya ne yapıyorsun?
Çok özür dilerim. Ben size parasını vereyim.
Ya ne parası ya? Şu an yaşadığım hayal kırıklığını parayla telafi edebileceğini mi sanıyorsun? Of yavrularım ya.
Pizza konusunda biraz hassassın sanırım.
Tabii yani herkes gibi.
Aynen. Mesela ben yiyince hastanelik oluyorum.
Hadi ya. Bana da çok sık oluyor biliyor musun?
Öyle mi? Yalnız bunun un dengesi pek iyi ayarlanmamış. Bak hamuru yeterince ince değil. Bir de sosun kıvamı daha iyi olabilirdi.
Değil mi ya? Aynısını ben söyledim onlara. Anlamadılar bir türlü. Bu arada biz tanışmadık ya galiba.
Mrs. West.
Memnun oldum Bayan West. Kocanızın Kim Kardashian'dan boşandığı dedikodularına ne diyeceksiniz acaba?
Yani o dedikoduyu gerçekten çıkarırsak neden olmasın, değil mi? Bir kıvılcım yeter sonuçta. <laughs>
Çok iyi ya. Bir şey söyleyeyim mi? Ben 2017'den beri deniyorum ama hala Kate'i o sünepe'den ayıramadım.
Umudunuzu asla kaybetmeyin Mr. Upton.
Soyadımı Upton yaptığımı nereden bildi ya? Hacı dayı. Bir düşünsene. Bak yeri bulmuşum. Pizzacıyı açtık. Sen mutfaktasın. Ben kuryedeyim. Alacak bir sürü adam var okulun yanında.
Olmaz. Bu eller hamur yoğurmak için yaratılmadı. Bu eller ceza sahasına gelen muz ortayı çift yumrukla uzaklaştırmak için yaratıldı. Olmaz. Bünyem kaldırmaz.
Sen çok taktın bu pizzacı işine.
Kıskanma ya. Kasaya koyarız seni de.
Oo, mekana çok sağlam bir dişi girdi. Şu an ayık ol.
Oy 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 oy.
Oha oğlum, adam resmen tek kelime etmeden kızı tavladı ya.
Aa, arkadaşlar bu arada Selin kuzenim. Selin'cim Yaprak, Oğuz, Gökhan ve Sinan.
Memnun oldum. Merhabalar Mr. Upton.
Merhaba.
Mr. Upton, siz tanışıyor musunuz?
Pizzalar ve ikimiz arasında geçen küçük bir hadise yaşandı da ama can ve mal kaybı yok.
Ben Yaprak.
Selin.
Kuzenin var hiç söylemiyorsun. Hiç bilmiyoruz biz senin kuzenin var mı yok mu?
Yaprakçım, benimle ilgili bilmediğin daha birçok şey var ama.
Ya.
Evet, ya kuzenim İtalya'daydı. O yüzden bilmiyorsunuz.
İtalya'da. Of. Pizzanın harman olduğu yere. Maşallah hiç göstermiyorsun ama yani gayet fit ve Evet.
Kendi iradenle mi geldin yoksa dış etkenler tarafından mı?
Kovuldum.
Ha.
Sınır dışı mı?
Okuldan kovuldum.
Aynı zamanda sınır dışı da edildin tabii.
Ne oldu? Papaya el kol hareketi falan mı yaptın?
Yani şöyle oldu. Dekan mutfağı kullanmama izin vermedi.
Gastronomi okuyor da kendisi.
O izin vermeyince ben de yemeği onun odasında yaptım. Sonra oda yandı.
Sen iyi misin?
Ben iyiyim, bana bir şey olmadı. Fakat oda yanarken odanın içinde dekanla sekreteri de varmış. Daha doğrusu odanın içindeki dolabın içinde.
Maalesef. Aksilik.
Of bir dakika, şu an olay gittikçe daha da renkli bir hal alıyor.
Ya kimseye bir şey olmadı. Fakat ben hem okuldan atıldım hem de sınır dışı edildim. Ailem de beni Barış'ın yanına gönderdi.
Ama yani her işte bir hayır vardır değil mi? Bak geldin buraya işte.
Evet. Yani işte okula burada devam edecek artık bizle.
Geri döneceğim. Babam diplomatik ilişkileri düzeltince tabii.
Oğlum kız beni ne kesti öyle ya. Bu ne lan öyle? Şş, bana bak gelsene bir sen benimle. Gel buraya oğlum gel.
Biz bir iki dakika toplantı yapıyoruz.
Bence yurtta kal.
Yani evet.
Ben reklamcılık.
O gülüş ne lan? Kız bakamaz mı bana? Ha?
Gökhan'cığım tabii ki de bakar. Bakar ya. Oğlum sen Gökhan Karademir'sin.
Ha.
Bakmaz mı? Ama benim olduğum yerde değil. Gökhan kendine gelir misin? Bir kendine gel.
Yapma ya. Deneyelim görelim istersen ha.
Oğlum bak etme eyleme. Gençliğine yazık Gökhan. Gökhan.
Hodri meydan lan. Kim tavlayacak önce kızı? Hadi.
Gökhan ya. Şakacı.
Yemedi mi? Ha?
Ha sen ciddisin. Tamam. Sen zaten yıllardan beri böyle bir ders hak ediyordun. Ben de iddiaya giriyorum.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Hadi.